Artan yolcu kapasitesine paralel olarak pist sayısı ve sefer sayıları da katlanan İstanbul Havalimanı havadaki beklemeleri ve turlamaları azaltabilmek için buluşma noktası olarak da bilinen yeni bir uçuş düzenine geçti. Bu sistemde uçak gürültüsü ve havaya salınan karbondioksit azalıyor, havayolu trafiği şehir yaşamını daha az etkiliyor. İlk olarak Norveç'te 2011 yılında hayata geçirilen, daha güvenli, verimli ve çevreyle dost bir uçuş düzeni kurmaya yarayan bu sistemi kısaca inceleyelim. Önce geleneksel trafik düzenine bir bakalım. Animasyonda havalimanından ayrılan uçaklar kırmızı hat boyunca ilerliyor. Havalimanına gelen uçaklar ise mavi rotayı takip ediyor. Gelen ve giden trafiğin kesiştiği bölgeyi yakından inceleyelim. Havalimanından ayrılan uçaklar gelen uçaklarla çarpışmamak için kesişme bölgesinin altında uçmak zorunda kalırlar. Bu durum yükselmekte olan uçakların gereğinden fazla yakıt tüketmesine yol açar. Ayrıca alçak uçuş, gürültüye ve hava kirliliğine de yol açar. Yeni sistemde kesişme bölgeleri havalimanının oldukça uzağına taşınıyor. Böylece havalimanından ayrılan uçaklar yükselmek için gerekli mesafeyi elde etmiş olur. Kesişme noktasına geldiklerinde ise gelen uçakların oldukça üstünden geçerler. Bu durum gelen uçaklar için daha da güvenli bir seyir imkanı tanır. Ayrıca uçaklar yüksekten uçtuğu için daha az gürültüye sebep olur. Yeni sistemde gelen uçakların rotası, buluşma noktası denilen bir bölgede birleşecek şekilde organize edilir. Havalimanına yaklaşan uçaklar zamanlamalarına göre kendilerine atanan yay üzerinden buluşma noktasına gelir. Buluşma noktasından sonra uçaklar bir planör gibi süzülerek piste yaklaşır. Yakıt tüketimi ve gürültü minimuma iner, karbondioksit salınımı azalır. Kırmızı renk eski sistemdeki inişi, yeşil renk ise yeni sistemdeki inişi göstermektedir. Eski sistemde merdiven iner gibi aşamalı bir yaklaşma yapılırken, yeni sistemde yoğun trafikte bile doğrusal bir süzülme yapılabilmektedir. Ayrıca eski sistemde rota düzeltmeleri için kontrolör ve pilot arasında daha çok telsiz görüşmesine ihtiyaç duyulmaktadır. Kısaca buluşma noktası yöntemi ile daha yüksek kapasiteye ulaşmak, daha güvenli iniş ve kalkış düzeni oluşturmak ve daha düşük karbondioksit salınımı ile daha az gürültüye sebep olan bir meydanı işletmeciliği elde etmek mümkün hale geliyor.
Şimdi İstanbul Havalimanı'nda oluşturulan buluşma noktalarına bakalım. Batıdan gelen uçaklar için kuzeyde ve güneyde iki buluşma noktası oluşturulmuş. Güneydeki buluşma noktası Büyükçekmece açıklarında. Yaklaşmakta olan uçak kendisine atanan yayı takip ederek buluşma noktasına ulaşıyor ve iki pistten biri üzerinden inişini tamamlıyor. İstanbul Havalimanı için 4 buluşma noktası belirlenmiş. Doğudan gelen uçaklar için Boğaz açıklarında bir buluşma noktası bulunmakta. Burada yeni kalkan bir uçağın Karadeniz üzerinde irtifa kazandıktan sonra buluşma noktasının çok üstünden rotasını takip ettiğini görüyoruz.